Kardeşim öncelikle hoş geldin. Erzincan'da tabureye geldiler arkadaşım. Saat gece dörtten beri yoldalar. Arabayı getirdiler. Güzel bir arabaları var. Vectra akış metresini değiştirdik. Çok kötü durumdaydı. Bir de arabanın beyinde kısa devre vardı. Kısa devreyi de çözdük. Araba çok güzel bir şekilde Allah'ın izniyle devraldı. Dayımla beraber Cihan Kumaş, evet. Görüyorsunuz. <laughs> Dayımla beraber abim de gelmiş. İsim soyisim abi?
Nihat Demirci.
Nihat Demirci. Benim de soyadıma yakın. Sen kardeşim?
Serhat Demirci.
Serhat Demirci. Serhat'ım ne vardı arabanda?
Arabada çekme vardı, boğulma vardı, duman atma vardı.
Evet.
Arabada yok yoktu. Ee, araba şimdi
Şu anda değiştirince ne gibi şeyler oldu kardeşim? Şu anda yola çıktın, gezdin.
araba çok güzel. İlk geldiğim arabayla şimdiki alacağım arabayı sanki noterden başka bir araba almış Erzincan'a gidiyorum.
Çekiş falan. O yüzden diyorum ya kardeşim, arabanın kalbi akış metredir. Akış metre olmadığı sürece arabadan randıman alamaz. Zaten bu arabanın kroniği de akış metre olduğu için arkadaşlarım direkt bunları değiştirmenize gerek yok bak. Bunları ilk başta bana bir video atarsanız ben zaten orada yapabileceğiniz bir şey varsa yaptırıyorum. Direkt benzin makarasından tuttu adamı bak ne, ne hale getirmişler. Her şeyini değiştirme. Yapmayın bunu. Ya para tuzağından başka bir şey değil. Akış metredir. Bu da kendi ürünümüz. Maşallah tertemiz görürüz, sıfır gibi. Güle güle kullansın kardeşim. Ayağına sağlık. Teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Hadi, hadi görüşürüz kardeşim.